Yurda yasa dışı yollardan giren göçmenlere yönelik operasyonlar kararlılıkla devam ediyor sevgili seyirciler. Van'ın Erciş ilçesinde polis ekipleri şüphe üzerine iki tane şehirler arası otobüsü durdurdu. Güvenlik güçleri tarafından durdurulan iki yolcu otobüsünün gizli bölmelerinde yapılan aramada 47 düzensiz göçmen yakalandı.
Düzensiz göçmenler bu kez otobüsün gizli bölmelerine saklandı. Görüntülerin adresi Van'ın Erciş ilçesi. Erciş Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Grup Amirliği ekipleri, göçmen kaçakçılığı ve insan ticareti ile mücadele çalışmaları kapsamında Hamuryen Kavşağı'nda şüphe üzerine iki tane şehirler arası yolcu otobüslerini durdurdu. Her iki otobüste yapılan aramada koltuk sayısının az olduğu fark edildi. Bunun üzerine ekipler otobüslerde yaptığı detaylı aramada arka koltukların olduğu yerde gizli bölmeleri buldu. Koltukların sökülmesinden sonra yapılan aramada gizli bölmelere saklanan ikisi havasızlıktan bitkin düşmüş 47 düzensiz göçmen yakalandı. Otobüs sürücüleri gözaltına alındı. Polislerin su ve yiyecek verdiği düzensiz göçmenler işlemlerinin ardından Van Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edilecek.
Gerçekten bu kadarına da pes, ilginç, çok ilginç şeyler yaşıyor şehrimiz.